Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız.
Bugün 23 Nisan. Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Öğretmenimiz ve arkadaşlarımızdan uzakız ama ailelerimizleyiz. Ailelerinizle kutlayabilirsiniz. Hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Ulu Önder Atatürk'ün de dediği gibi özgürlüğümüzde, eşitliğimizde, adaletinde dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizi çok özledim.
23 Nisan çocuklara kutlu olsun.
23 Nisan. Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar. Bugün 23 Nisan. Arkadaşlar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Öğretmenim ve arkadaşlarım, sizleri seviyorum.
Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan günü. Çocuk bayramı bugün. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. 23 Nisan.
Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşar hep verirsek el ele.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, ömürün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim. Kutlayalım bayramı. Verelim el ele, yükseltelim vatanı. Bütün çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun. Öğretmenim ve arkadaşlarım, sizi çok özledim.
23 Nisan. Her yıl gelirsin, çocukları sevindirirsin, herkese neşe verirsin. Yaşa 23 Nisan. Bu yıl geldin yine, neşe verdin herkese. Atamızdan bizlere hediye, yaşasın 23 Nisan.
Nisan neşe doluyor insan, herkes bekliyor inan işte o an. Seni seviyoruz, hepimiz bekliyoruz, hayatın zevkini taşıyoruz. Hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Arkadaşlar hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi çocuk sevgisi insan sevgisi için bir ihtiyaçtır. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimizin kutlu olsun arkadaşlar.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
23 Nisan şarkısı. Bugün birlik günümüz, varlık dirlik günümüz, egemenlik günümüz. Sevinçliyiz, mutluyuz, yurdumuzda doluyuz. Büyük Millet Meclisi, halkın gürleyen sesi. Kalktı yılların sesi, gururluyuz, mutluyuz, bayraklarla doluyuz. Yeryüzü çocukları, esmer, beyaz ve sarı, el ele yarınları kuruyoruz, mutluyuz, atamızla doluyuz.
23 Nisan 1920 Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yere. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan. Öğretmenim sizi çok özledim arkadaşlar. Sizi çok özledim. Öğretmenim, sizi çok seviyorum.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan.
Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Biz de çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kutlu olsun egemenlik bayramımız.